Ne demek DNA kırılması?
DNA, bu arada DNA'yı bulan adamlar James Watson ve Francis Crick'ti. Francis Crick ölmüştü. Dün öldü James Watson. Onun için Allah'tan rahmet diliyorum. DNA'yı bulan insan ölmüştür. Onu da aforoz ettiler. O bazı şeyler söylemişti. Irkçı söylemleri vardı. Onu da dövdüler yurt dışında. Hatta Nobel'ini elinden aldılar. Sen böyle nasıl konuşursun diye. <laughs> Hani o da dayak yedi. Ve nerede öldü biliyor musunuz? Huzurevinde öldü. James Watson. Yani DNA'yı bulan adam garibanlık içinde öldü. Yani şöyle şöyle garibanlık. Yani maddi anlamda değil. Zor şartlarda öldü yani. Onu söyleyeyim de. Şimdi çok canı sıkıldı James Watson'ın. Söyleyeyim yani. Biz insanoğlu garip varlığız. Şimdi DNA'nız bir kod, tamam mı? Bir iplik gibi düşünün. Bir kod. Üzerinde insülin var. Sizin saç renginiz var, gözünüz var, şu tırnaklarınızın boyu var. Her şey yazıyor orada. Bütün protein dizilimi yazıyor. Ama DNA'nın öyle bir şey var ki DNA'nın içinde hala bilmediğimiz intron denen bölgeler var. Ne yaptığını bilmiyoruz ama o da bir şey yapıyor. Yani çok karmaşık bir şey bu DNA. Yani şöyle bir şey değil DNA. Hani orasını alalım. Mesela orada hangi gen var? Zeka geni var. Şurada duruyor. O zeka geninden 3 tane yapalım. Adam daha zeki olsun. Böyle bir şey yok. Yani bir kere DNA basit bir şey değil. DNA zamanla beraber parçalanıyor. Bakın böyle. Şöyle. Kırılıyor. Bu. Bir de buradan kırıldığını düşünün.
Niye kırılıyor?
Bu termodinamik ilke. Yani bu evrenin bize verdiği bir şans.
Sonucu ne oluyor?
Şöyle, kırılmalar doğal olursa sizin yaşlanma oluyor. Gözünüz gidiyor, kemik erimesi oluyorsunuz, kalp gidiyor, insülin gidiyor, diyabet oluyorsunuz. Ama öyle bir yerden kırılırsa